Tamam.
Adam
Ben ne
Bir kanalda olmayan bir şey
adam
zaman buraya atlasam
yok.
adam yanıma indi.
silah yok ya.
Benim yanımda da adam var.
Ben sıfırım.
Silah yok.
Bende de yok. Ne yapacağız?
Aynı şekil.
Silah yok.
Şunu aç, şunu açayım da gelmesin bana.
<laughs> M yirmi dört verdi ya.
Çıkart da.
Yavuz var mı silah? Afiyet olsun.
U M P var. Gel abi. U M P var gel.
La bunu buraya niye açtın?
Ben çıktım artık.
Ulan bırak.
Ne oldu lan?
Atacağın yeri kalkan.
Adam üstüme araştırmasın diye.
Adam önüme gitti kırdı.
Gerek lazım. Şey oynayak mı?
Yan taraf vurdum.
Burası var.
Aa, yan tarafın canı yok. Yok mu lan bomba?
Yok.
Var.
Abim nereye gidiyorsun?
Sol almamız lazım. Solda bir baygın var. Birinin canı yok.
Ben de oynadım Burak abiyle.
Ben de
Orada sağında Emre, sağında.
Abi, abi.
Allah
İşte orada.
Sen nasıl?
seni bot.
Arkam var bırak. Canı bir.
Emre yaşıyor mu?
Yaşıyorum kanka da canı benim de bir canım, onun da bir canı.
Yavuz koş.
<laughs> Yavuz koş.
Abi
Emre önümde.
Bomba atacağım ona.
beni sisleyip almanız lazım oyuncu.
Bomba atacağım, bekle.
Bekle geliyorum. Geliyorum Yavuz. Silah aldım.
Haydim.
Sisli abi sisli.
Gel.
Kim baydın lan?
Gerek yok, gerek yok.
Gel
Sen sürüyorsun.
Abi arka var sisli.
gel yanımda.
Yok sisim yok. Varsa at bana.
Yok ki. Bende de yok.
O zaman o zaman mecbur.
Allah kire.
Aha M C X.
Yapacak bir şey.
Kaç.
Ne yaşıyorsunuz lan?
Kask gerek yok ya. yedi altmış iki attım buraya. yüz doksan tane.
Ha burada şey var, silah var. İsteyen var mı?
Hangi silah?
A K e, şey var. Pardon, A K demişim.
Aynen Emre. Tamam Emre, tamam.
M iki yüz var.
Kask gerek alırım.
Yorma.
Barrel var.
Yorma kendine ya.
İsteyen varsa alabilir.
Umut.
<coughs>
Sen de bir ara bu R P görevlerini yapalım ya. Ben yerlerini bilmiyorum.
Yaparız. Ben de bilmiyorum ki, ben de yapmadım.
Ben bitirdim onları zaten.
Beraber yaparız.
Dördüncü hafta kaldı.
Bura bitmedi sanırım.
Var var daha var.
Abi en son arka vardı. Arkadan sıkan var.
M iki yüz var burada.
Oh, bir tabak be. Şöyle dört alalım.
Kask yok ya.
Gözüm doydu yemin ederim, biliyor musun?
Bunlar da kask olmaz çünkü ikisinin de kaskını kırdım. Emin misiniz? Bitti mi burası?
Şu taraf, şu, e, şu tarafta
Hayır hayır.
Abi
vardı sanki.
Bir sol var, bir de şurası var.
ben emin değilim, bu arkadan sıkan vardı ya.
Evet.
Onlar hala var bence. Yani biz şuradayken arkada
Kim sürmüyor?
Bir sürünen var.
sıkan vardı.
Umut sen misin?
Ben sürüyorum. Benim benim.
Kalk oğlum, üstünü batırma.
Adam şu tarafta.
Nerede?
Sarı abi. Sarı artı kırmızı. Zıplıyor bu, zıplıyor. Ya arka var dedim ya.
Zıplıyor derken.
Arka geldi.
Ya bu...
Arka var.
Umut'u bitirtmeyin.
Oynamayın canım bir.
Canı bir ya.
Ya ben senin yanındayım zaten.
Benim de canım bir.
Aha pardon.
Baydım buraya, vurdum buraya. Beni bitiriyorlar.
Dikkat et.
Ya.
Oğlum.
Emre abi aşağıda aşağıda.
Tamam biliyorum da abi.
Arkanız bitti, dikkat edin.
Ben içeri kaçmam lazım.
Bomba atabilir, kaçın buradan.
İçeriye şu taraftan git.
Üst kata çıkıyorum.
Şu an turuncu var.
İki kişi oradan.
Aynen aynen. Çatıya çıktı.
Turuncunun önündekiler değil mi?
Turuncunun çatısında şu anda.
Zıplıyor.
iki E S yedi düşmedi. Aa.
M C iki yükseltilmiş olsa vururdum bu arada. Bombanız yok mu abi?
Yok abim, olsa yok ettirdim zaten de yok.
Arkadan lootlayın.
Yok sıfır.
Yavuz git arkaya lootla. Bulursun bomba.
Yine bomba yok. Bir dakika ben alacağım bunları.
Aa, arkanda bomba var altta, altta merdivenin altında. Aa, enerjiymiş lan.
O içecek canım. Ulan Umut beni de sevindiriyorsun.
Seni biliyorlar Yavuz.
Oynadım ben.
Aa ben yerlerini bilmiyorum orada. Mark varsa.
Kırmızıda. Kırmızı çatı.
Ben de oynadım.
Sağ önümde adam var sağ.
Üçüncü şahıs da bak.
Oğlum bunlar buraya gelmişler. Ha biz sisleyince bu tarafa geldi bunlar. Güzel taktik.
Dikkat et.
Ya
Burak abi sekiz var kanka.
Şey, U M P'si olan falan var mı?
Var mı sniper'ın?
Sniper'ım yok.
Bilmiyorum.
Arka? Ulan bir de arka geldi arkadaş. Nerede o?
Şurada.
Tamam.
Ya arkadaş senin
Ben Emre abideyim.
Arka düşük. Emre oynasın. Dikkat et.
bayıldığımı biliyor bu arada. Haberiniz olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz.
Kit falan var mı Yavuz?
Bandajım var. Bıraktım beş tane.
Tamam.
Abi dikkat et ona ya.
Beni vuran şey aldı. Burak aldı da.
Canı yok. Konuşamadım anasını avradını ya. Sağ ne lan?
canım da full değil.
bin yüz seksen beş var orada.
Tek yersin.
Az bir para lazım.
Sağ ne lan?
Bak abi.
Çatıda.
Bana ateş edeyim vicdansız.
Sıkıntı yok, geri çekilin. Bunlar çıkacak, geri çekilin.
Aynen geri çekilin beni çağır. Orada buggy vardı ya, tekerini alsanız abi.
Geçiyor.
Sağdan açıyor.
Biri daha var.
Aga kit mit hiçbir şey yok bu arada.
Geri oynuyorum, geri oynuyorum.
Haberiniz olsun.
Kaçın abi kaçın.
Ben arabayı almayı deneyeceğim.
Tam arabayı al. Hızlı bir şekilde ama.
İnşallah yeşilin süresi bitmemiştir.
Bakıyorum. İki dakikası daha var.
Tamam. Direkt çağırın abi alanın önüne.
Ulan daha alan bitmemiş ya.
Abi arabayı alın. Araba burada.
Bekle abicim, bekle abicim, bekle abicim.
Ben de arka arabayı alacağım.
Önünüzde buggy durmuş ha.
Ne kadar para eksik şey Yavuz.
altı yüz on var bende, at.
Ee,
Bende de üç yüz var.
Yavuz sen yeşil fişeği alana doğru çağır. Araçla git beni çağır.
ver abim parayı.
Burak Burak çok açıklar.
Attı solda. Yavuz solda.
Baygın var Burak.
O nasıl bir... Jiroskopum beni bıraktı gitti.
O. Bakma.
Evde de var.
Ulan gene ulan bana oldu.
Çok açıktan bakıyorum çünkü.
Sağ açıyor abi.
yirmi saniyeniz var.
Açsın açsın, sıkıntı yok.
Yavuz şey yapman lazım. Servis yapman lazım.
Kayada.
yirmi saniye var.
Uy. Geçtim kenara.
Ha, taşın orada.
Orası sende.
Ya.
Al birini hemen. Alan geliyor.
Aracınız burada.
Al beni, araba nerede? Ben oynuyorum. Binin. Emre bin.
Bıraktım abi arkanızda.
Devam et Yavuz.
Ulan ne vuruyor lan?
Burak abi önünde. Dikkat.
Emre dikkat et Emre.
Emre abi beni atsana. Emre abi süre bitiyor Emre abi.
Nerede?
elli saniye var da.
Kanka arabaya biniyor Burak.
Heh, oh be.
Arabaya baksana.
Görmüyorum ki arabayı. Ha gördüm arabayı, tamam.
Gitti mi lan?
Oh be. Arkasını almaya gitti o.
Abi evleri oynayalım. Ben evleri
Arabasının lastiğini
Abi
İki kişi
aldım.
çaldım.
kalmış.
ben tutacağım bunları.
Sadece onlar kaldı bu arada.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Son bir.
Son bir.
Son bir de alan ölecek biraz sonra ya. Koş lan.
Abi arabanın lastiğini alayım da.
Ya alanı öleceksin, gel.
Gelmez.
Acaba bu alanı mı öldü biz? Boşa mı bekliyoruz?
Bence de abi o. Alanı bence o.
Yani bu dayanamaz çünkü.
Bence o.
Şu an dayanamaması lazım işte.
Aa. Tabanca vermiyor muydu ya?
Akinta da benim.
Adam önümde önümde. Tam işaretlediğim kayada.
Tamam.
Sağ sende. Cam basıyordu.
Helal. O adam oradan çıkmış bir bile ya.
Konumu söyleyin de nokta atışı yapalım.
Ya işte bak geliyorum yine info veriyorum.
Ya Umut tokadı basacağım şimdi, sus ya.
Bak işte.
<laughs>
<laughs>